Kaldır onu. Kaldır.
Kaldı da Allah.
Koy koltuğun üstüne onu.
Onu koyacağım ama yapmıyorlar.
Evet.
Gerçekten video like atarlar değil mi?
Değil mi? Like atarlar. Onun yastığı.
15 kişi like atsın.
Onu buraya koy. Yastıklarla ev yapalım.
Allah çünkü
Şu büyük yastıkları da kaldır. Orada da bir tane var. Bu büyük yastıkları da kaldır.
büyük yastıklar olmaz çünkü yeni ne
Tamam. Şimdi ev yapıyoruz. Nasıl ev yapalım?
böyle büyük bir ev.
Tamam. Sen oradan başla dizmeye. Ben de buradan başlayayım dizmeye.
Ben buradan başlıyorum.
Tamam. Ben sana yastıkları vereyim. Sen diz.
Hayır, sen de oradan dizeceğim.
Ben de buradan mı dizeyim? Tamam. Hadi sen oradan diz. Ben buradan dizeyim.
Böyle büyük bir ev olacak ya.
Tamam.
Buradan bana şeyler ver. Kırmızıları.
Al sana kırmızılar.
Onlar değil, bunlardan.
Onlar renkliler.
Evet, onlardan ikizlerden. Ay.
Kimi çağıracağız biz bu eve?
Ne?
Biz kimi çağıracağız bu eve?
Hayır. Hiç kimseyi.
Sadece senle ben mi oturacağız?
Evet. Bir tane şey lazım bu öyle bir. Dur. Evet. Ama şurada bir onu koyma, o kapı olsun. Şunları verme.
Tamam.
Yerlere kalsın.
Hadi bakalım. Ha, bunu da koy yanına.
Yanına koymasın, bir kalsın.
O zaman bunu koy.
Ben koyuyorum. Tamam, bitti. Bitti.
O da kapı mı? Şimdi ortaya da yer yapalım. Orası sana olsun, burası bana olsun. Orası senin odan, bura benim odam.
Hayır. Hayır, öyle bir şey yok. İkimiz daha yapacağız.
İkimiz daha mı yapacağız?
Evet, ikimiz yapacağız. Arkadaşlar
Bunu düz koy. Böyle. Heh. Şimdi yapalım.
böyle böyle bir ev değil. Şöyle bu fırınımız.
Tamam. Bitti mi evimiz?
Evet. Hadi çek baba.
Ha, o zaman baba kapatsın.
Çektim.
Peki bizi izleyin. Bizi
Like atın, abone olun.
beğenmeyi unutmayın.
Zil atmayı da unutmayın.